Efendim hepinize 3. bölümden merhabalar. Hoi 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Japonlar bize savaşı ilan etmişti. Japonlar üzerine bir harekat düzenleyecektik. Tabi bunu yapabilmek için ana ne kadar dora basıyormuşum. Konvoyumuz da yeterince var. Yani şöyle submarine spamlayayım da. Zaten İngiltere'nin falan donanmasını aldık. Daha Japon'un donanmasını alacağım. Anam anam anam. Ha, şuraya gel abi. Oraya da iki birlik çeksek iyi olacak. Şunu sileyim şöyle. Bu niye havacıların ikonunu yapmışım bunu ya? <laughs> Tam Alman kaskı olsun bari. Japan has called Menguko. Yeah America, why not? Ha, Greater Hungary'miş. Abi yapalım. Çin'de bize savaş açmaması için buradan Çin'e tüm topraklarını vereceğim. Sadece ana karayasını alacağım Japon'un. Adaları falan bile veririm yani. Zaten ondan sonra Sovyet'e döneceğiz. Daha sonrasında ise Amerika'ya döneceğiz de. Japonlar buraya çıkarma atmış ya. Aslında Amerika için şu Heavy Fighter'ları bassak çok daha güzel olabilir. Tüfekli artileri açığımız bayağı var. Onları da kapatmak gerekecek. Ki vermişim fabrika. Bas abi, bas fabrikamızı bas. Gelin siz de şuraya. Şu Japon'a bir çıkarma atalım. Tayvan'a çıkacağım önce. Ne kadar uçak var böyle ya. Bayağı çok. İngilizleri biliyorsunuz düşürdük. O İngilizlerden aldığımız o büyük mürettebatla, o donanmayla. Bu yeni gelen mekanik çok güzel oldu artık donanmaları alabilmek. Buraya çok fazla asker geldi. Buraya askeri üs yapalım. Çıkamazsak Japon'a tüm harekatı buradan düzenleyeceğiz. Oha, hala neden? Çünkü mission efficiency düşük. Bize bir fighter getir be abi. Hadi lan oradan. Bir toprak demant ediyor terbiyesiz herif. Şimdi biz çok daha fazla militer basalım.
Manila'da bu dönemde hiç 600 fabrikayı... Ha yok, gördüm ya. 700 gördüm bir ara. Geldim bu. Aldık, tamam. Mission Efficiency. Neden böyle bu denli düşük ki? Allah Allah. Neyse şunu silelim. Çıkarma limitimiz 10 diyebiliyorum. Evet. Klasik. Hiç araştırmadım ki. Limana bir dörtlük atacağım. Tayvan üzerinden çıkacağım. Ki genellikle ben öyle yaparım. Aslında çıkarma teknolojisi araştırsaydık iyiydi. Belki Amerika'ya atardık da. Amerika'ya bambaşka bir fikrim var. Sovyetlere normalde ben ezip ezip geçecektim. Yorumlarda paket atın demiştiniz. O yüzden paket atarak geçeceğim. Bizim donanma buraya geldiyse bir konvoy raid'e başlasın ya. Bir English Navy'yi görelim. Anam, petrol yok. Sen hem şöyle otonomini düşürelim, hem de o petrolünü bir arttıralım senin. We can lower autonomy. Annex yok yok, ona gerek yok. Kanada şimdilik kalsın da. Amerika'ya savaş ilan edeceğimiz zaman yaparız onu. Şurada hazırlandığında vereceğim gitsin ya. İngiliz gemileri bayağı iyi. Ben Amerikan gemisiyle burada 42 yılda bu denli üstünlük alamıyordum. Yani Convoy Raid'le alamıyordum. Ha, çıkarma teknolojisi verince tabii yine alıyordum da. Harekat başladı. Burada bir donanma fight'ı var. Ölmedim işte senin bu submarine. Kaçırdı. Bir tane avladık işte ise. Hadi bakayım. Tayvan alınca bu sefer de Tayvan'ı üst yapacağız. Şunlara da kamyon vereyim de full supply gitsinler. Ne yap? Yok abi sen de kalsın. Salak buraya asker koymamış ki. Geçen yayında bir oynadık. Full güç Sovyet'e karşı. Yok. Full güç Almanya'ya karşı Sovyet'le oynadık. Sovyet, Amerika, Türkiye oynadık. Abi iflahımız kesildi, iflahımız ya. Böyle bir şey yoktu yani. Vallahi böyle bir şey yok. Bizi daha bitirdi zaten ya. Şimdi bunları oraya bir çekeyim. Bunlar da burada kalsın. Allah, Japon Çin'i düşürecek. Çabuk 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 çabuk.
O Çin'i düşürmeden benim acilen onun ana karasına çıkmam gerekiyor. Yoksa gerçi korlayabilir. Korlayabilir. Dur bekle. Hepsi aynı anda çıksın. Ver abi ver. Engineer Company'yi de ver. Aha. Modern tankı araştırırız ki. 500 küsür gün. Ha. Yüksek ihtimal Amerika Savaşı'nda modern tankla girerim. Yeterince basabilirsek tabi. Şu an bayağı verdim tanka da. Ha, bayağı bayağı. 30 fabrika vermişim oğlum. 30 fabrika ne, gözünü seveyim. Şunu experience alayım da öyle basayım bari. Low supply ile çıkacak. Bayağı yetişin yiyoruz burada. Ya bu çıkarmanın burada kötülüğü bu işte. Söyle sen mal mısın oğlum? Heh. Bak sıkıntı yaşadık. Sıfır, sıfır ekipmanla çıktık çünkü. Adamlar eridi. Ha, çok. Mükemmel. Buraya acilen bir supply düşmemiz gerek. Buradaki naval base kaç abi? 10 ama bana mısın demiyor. Şunu düşmemiz gerek. Çin kardeşime silah göndereyim. Bir 10.000 tüfek göndereyim. Şu 7202'yi bir göndereyim. Al kardeşim bu tüfeği, bugün evine erken git. Japanese Operative Capture. Terbiyesiz herif gazetecileri bize göndermiş. Abi sana atağa daha yüksek bir adam verelim ya. Bir de lojistik anlamda şurada bir lojistik sağlayabilseydik. Japonlar utanmadan uçak getirmiş buraya var ya bak şimdi. Hop destroyer'ı gitmiş. Gider vallahi. O kadar gemi. He, şimdi buradan da Japonya'ya çıkacağız da abi ne oldu yine yamuldu bir. June July. Temmuz'u bekliyoruz.
4 Temmuz'da askeri harekat düzenleyeceğiz. Niye 4 Temmuz'da? Oraya supply up gelsin ki şey alsın. Abi supply up da 20.000 construction cost. Öf. Sen neymişsin be abi? Ulan supply up diktik hala bir tık yok. Yok abi bu adamlar çok fazla ezit işine giriyor ya. Niye böyle convoy raid de atamıyorlar? Hava da bizde. Uçakla şey de veriyoruz derken hava bizde değilmiş. 4'e 1. Ne diyorsun ya? Nasıl yapacağız ki abi? Bu adamlar çıkamayacak ki o zaman. Şunu araştır bari de. Greater Hungary, Allah'ım yarabbim. Sen burada ne işin var? Burada hala sıkıntı çekiyor. Fullenmedi mi buralar? Fullenmiş. Abi bu lojistik sıkıntısını bir türlü anlayamadım ha. Dünyanın şeyini yaptım hala adamlar lojistik sıkıntı çekiyor ya. Neyse Nagasaki'ye çıkacak birliğin organizasyonu olması kafi bizim için. Yok abi yine çıkamıyoruz. Hadi be. Hadi be. Birlikler yüksek ihtimal öldü. Şu birlikle şuraya bir çıkarma atmamız gerek. Ne ya bu birliğin içinde ne var böyle ya? Yok yok baksana şuna. Bu birlikler ölecek yüksek ihtimal. Geçmiş olsun. Lan ne Japon'un burada askeri var ne Çin'in diyeceğim de yok Çin'in var.
49 gün. Neyse o yapsın o sırada talimini de. Japon lanet bir araziye sahip. Lanet ya. Evet değiş. Şuradan şunu ver bakayım. Doktrin indirimi yok mu? Meksikan operatif falan var abi. What the fuck, siz ne geziyorsunuz ya? Sizin köyünüz yok mu oğlum? Dönün köyünüze ya. Ya Allah. Bu ev 4 müziği nereden gelmiş böyle? Japon beni çok kızdırdın kardeşim. Aç orayı. Yana çıkarma atmadık ya bak, durmadan reinforce atacak şimdi. Çıkamayacağız. Dön dön dön. Dön dön. Dön Süleyman dön. Heh. Bak şimdi Süleyman. Sen altı birlikte buraya çıkacaksın. Şuraya çıkacaksın. Japon çıkarmasının sırrı bu da. Japon'a daha fazla bir çıkarma teknolojisi lazım. Yani Naval Invasion Capacity arttırmak lazım. Aa, artmış ki. Aa, araştırmışız. Aman araştırmışım ya. Bak hele ya burada. Lan Amerika. Milak ses ver. Abi hiç dikkat etmedim ona. Şuraya çıkıp hemen havalimanını alalım. Bir de şuraya çık. Ver abi ver. Hah şunu ver. Hadi bakalım. Ya bu kışın ortasında bu sinek ne geziyor?
Hey. Açın lan kapıyı biz
Vay! Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim. <laughs>
geldik. Sayın bezmenler. Öldün mü? Ölmüyor ya abi, bu kuşun ortasında bu lavuk nereden geldi? Şu havalimanını alalım hızlısından. Paşinyan. Şimdi sen düşmedin mi? Düştün. Ben sana söyleyeyim. Bir 600 de oraya getir bakayım. Ya siz neye getiriyorsunuz? Ya bunlar Amerika Savaşı'na da getirecek. En iyisi ben bunları ne yapayım biliyor musunuz? Daha Sovyet Savaşı'nda falan daha girmeden ben sizi şöyle bir annexleyeyim ya. Vallahi. Darılmaca gücenmece yok. Ben sizi hızlısından bir hemen annexleyeyim ya. Şunu alalım. Çıkarmacı general işimize yarar. Sen bize bir shore bombardment ver ya. Bokta düşüyorsunuz oğlum. Kör müsünüz? Triple combat'ta kaldı. Çabuk çekil. Çabuk çekil. Abi bu sinek nereden geldi Allah'ın aşkına ya? Video sabotaj ediyor ya. Lan git. Aa. Vela mı ne ya? Lanet olsun sana Japonya. Şimdi buraya Wagen'ları getirince ne yapacaksın acaba? Panzerkampfwagen. Lan oğlum bir geçemedik şurayı ya. Yine mi çıkarma atmam gerekiyor? Lanet Japonya, lanet Japonya.
Nerede bunlar? Oho. Daha bunlar oradan çıkıp gelecek de. Ölme eşeğim ölme. Hocam aggression, aggression. Petrol bitmiş zaten. Hemen oradan şuraya koşarak. Sonra şuraya. Hareketler seri. Amerika mı çıkarmadı değil ha. Boşuna getirdik tankları. Ne kadar tank var? 15.000. Çok iyi. Daha da fazla olması gerek. Şunu da al gel abi. Lan gerizekalı, buraya tıklıyorum ben, oraya mı tıklıyorum? Nereye gidiyorsun? Siz bir de Sovyet'i görün ya. O hiç acı çekmeyecek. Gir gir Nagoya'ya gir. Bu Japon'un bu bölüm bitmesi gerek aga. Bu iş böyle olmaz. Artık şöyle bombardment vermeyeceğim ya. Convoy rate yeter ya. Abi Allah Allah.
Onu da araştır da yani. Bu adam lojistik sıkıntıdan ölüyor. Biz nasıl vuramıyoruz bunu ya? Havayı da almış zaten hayvan gibi. Benim de burada daha fazla hava almam gerek. Oradan getirmekle uğraşmayayım ya. Ulan biz Japon'a güç vermedik ki. Bu Japon niye böyle ya? Neyiniz eksik abi sizin ya? Baksana ya, 1 milyona yakın kayıp verdim ya. Anti-tank anti-air ver bu abilere. Fall of Tokyo Amerika çıktı. Ben şimdi bu işi bitiriyorum abi. Onlar bunu istedi yani. Yani dedim ki şuraya daha fazla division getirmeyeyim. 2 dakikada halledeyim. Heh. Confirm and exit dedik. Tamam. Efendim bu bölüm burada bitti. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. 3. bölümün böylelikle sonuna gelmiş olduk. Japon bizi bayağı zorladı ya. Az asker getirdik. Çok asker getirmek istemedik. O yüzden böyle zorlandık. Ama asıl savaş önümüzdeki bölümde olacak. Sovyetlere karşı gazamız mübarek olsun ne diyeyim.